Anamız ağladı ya, ne şans ya. Yemin ederim anamız ağladı kanka. Hiç bir parça bir şey yok. Onları da bağlar mısın lütfen? Oy güzel, tamam, ağları da bağladın. Ay bağlamadı. Ay tamam, şimdi bağladı, güzel. Mızrak at başa. Götüne girsin mızrak. Can eden direktenim. Canım istedi yaptım ama sana ne ya? Keyfimin kahyası mısın kanka? Of of. Of amına koyayım, verdiği yere bak. Anamız ağladı ya, ne şans ya. Yemin ederim anamız ağladı kanka. Hiç bir parça bir şey yok. 9 9 geldi, güzel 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 güzel, 9 geldi, dur. Yukarıdan geldi bu arada. Tamam. Tamam, bir şey olmaz. Tamam, X topladık. Güzel güzel X topladık bu arada. Biliyorum ama lütfen bana ne herhangi bir şekilde bir şey önermeyin ya.
Nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Vallahi bir şey önermeyin. Sadece bol şanslar yazmanız yeterli benim için. Gülün, eğlenin, keyfinize bakın. Son olsun. Hadi inşallah Musti ya. Aleykümselam. Aleykümselam, aleykümselam. Dış borç var mı bu arada? Oğlum lütfen ya. Lütfen şimşek at. Allah aşkına şimşek at ya. <laughs> Şimşek at. Adamına kodum şimşeğini at. Bir tane patlama yapmamalıyım.